Arkadaşlar öncelikle merhaba. Yeni aldığım kameradan bahsetmek istiyorum. Ee, kameramızın üç yüz altmış derece özelliği var. Şöyle çekiyorum. Evin her tarafını görebilme özelliğiniz var. Çocuk odasına biz de koyacağız. Artık, artık yatağına ayıracağız şimdilik.
Baba,
Şöyle. Bütün her yeri görebiliyorsunuz. Sadece yanlara değil, aşağıya ve yukarıya bakabiliyorsunuz. Evet, şu anda olmuyor. Ee, büyütüp küçültebiliyorsunuz. Hareketlerini çok ayrıntılı bakmak istiyorsanız şöyle çocuğunuzun büyüyor. Sadece çocuk odası için değil, her yerde kullanılabilir ama biz e, çocuk odasında kullanmayı tercih ediyoruz. Şöyle büyütüp küçültebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, görüntüsü çok güzel. Biz çok memnun kaldık görüntüsünden. Bu şekilde. Diğer özelliklerini zaten yazacağım hesabımda. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar öncelikle merhaba. Ee, bu program için Mi Home'u yüklememiz gerekiyor. Bizim zaten vardı. Ee, o yüzden sadece kamerayı yükledik Mi Home'a. Buradan göstereceğim nasıl kullanmamız gerektiğini. Şu anda e, kamera evin belli bir yerine bakıyor. Buradan yukarıya bakmasını sağlıyorum. Buradan aşağıya bakmasını sağlıyorum. Yana ve diğer yana bakabilir. Buradan uyku moduna alıyorum telefonu, şey kamerayı. Ee, yan taraftan odadaki sesi çocuk odasına takacağımız için biz çocuk odasındaki sesi bana yönlendiriyor. Ses varsa eğer hepsini ben duyabiliyorum. Ee, buradan ekran fotoğrafı alabiliyorum. Şöyle göstereyim kameranın. Buradan kayıt almaya başlayabiliyorum. Şu anda kayıt alıyor. Sağa sola yaparak kayıt almaya devam edebilirsiniz. Buradan görüntü seçebiliyorsunuz. Kaydı bir dur. Arkadaşlar burası çözünürlükle ilgili. E, otomatikte seçebiliyorsunuz. Düşükte, yüksekte. Ben şu anda yüksek çözünürlüğü seçtim. Burası e, tam ekran yapıyor. Şurayı anlattım zaten. Gözetim, evin her an yirmi dört saat mi kaç saat gözetimde durmasını buradan seçiyorsunuz. Geçmişe buradan bakabiliyorsunuz. Ee, yeniden oynat. Önceki kaydettiğiniz görüntüleri yeniden oynatabiliyorsunuz. Ee, buradan da siz çocuğunuza ses verebiliyorsunuz. Benim konuştuklarım şu anda yankılanacak. Ses verdiğimden dolayı kamerada sesim yankılanıyor.
Onu da durduruyorum. Bu kadar. Biz çok beğendik. Ses alıp ses verme özelliğini beğendik. Ee, üç yüz altmış derece dönebilme özelliğini beğendik. Evi her dakika gözetim altında tutmasını beğendik. Tabii biz bir odaya koyacağız. Ee, ama daha fazla alıp bunu kullanmak isteyenler yararlanabilir. Teşekkür ederim. İyi günler.